Biyolojik cinsiyet ve toplumsal cinsiyet. Biyolojik cinsiyet, canlılarda bir dizi anatomik özelliği ifade eder. Kromozomlar, hormon seviyeleri, gen dizilimi, üreme organları dahil olmak üzere fiziksel özelliklerle ilişkilidir. Cinsiyet genellikle kadın ve erkek olarak kategorize edilir. Ancak cinsiyeti oluşturan biyolojik ve fizyolojik özellikler bireyler arasında farklılıklar gösterebilir. Bir bilginin biyolojik cinsiyete dair bir veri olması için evrensel özelliğe sahip olmalıdır. Örnek olarak genellikle kadınlar X X, erkekler X Y kromozomuna sahiptir. Toplumsal cinsiyet sosyal, psikolojik ve kültürel bir yapıdır. Kadınlar ve erkeklere dair aile, okul ve sosyal çevre sınırlandırıcı, yüzeysel normlar ve beklentiler yaratır. Bu beklentiler kadınlar ve erkekler arasındaki fırsat eşitsizliğini oluşturan temel sebepleri oluşturur. Kadınların doğuştan hane işlerine, erkeklerin makine kullanımı ve tamir işlerine yatkın olduğuna dair inancı buna yaygın bir sosyal örnektir.